Neler karıştırıyorsun acaba?
Hiç tekin bir yere benzemiyor.
Paketi alıp çıkacağız. Sakın bir yere kaybolma. Duydun mu beni?
Duydum efendim.
Senin ne işin var böyle bir yerde?
Panter buraya gelmemi istedi. Ona ait paket varmış.
Paketi getir.
Oh be.
Paket bu mu?
Panter bunu sipariş etti.
Tamam. Yardım edin, arabaya götürelim. Gerizekalı korkak. Ölümlerden ölüm beğeneceksin.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra...
Adamın kaçtı mı?
Öyle görünüyor.
Çabuk ol. Bu sandıkla sokakta duramayız.
Sizde araba yok mu?
Trafiğe çıkamayız biz. Her yer kamera.
Ben de İstanbul'u avucumun içi gibi bilirim. Eğer yardımım dokunacaksa şu takım elbiseli arkadaşlardan daha çok işe yararım diyecektim.
Bizden bu kadar. Panter'e durumu sen anlatırsın.
Fazla konuşuyorsun. Tek kelime daha edersen dilini ağzında parçalarım senin. İçeri götür şunu, benden haber bekle. Hadi.
Heh. Balık böyle tutulur. Gel bakalım oltaya. Biz ayrılamıyoruz galiba.
Her zaman bu kadar neşeli olman şahane ama şu an çok hızlı bir yardıma ihtiyacım var.
Ne gibi bir yardım?
Sana şu an bulunduğum noktanın konumunu atsam beni buradan alıp istediğim bir yere götürebilir misin?
Tamam. At bakayım bir konuma.
Attım şimdi. Uzak mı?
Bakayım. Vay be. Allah bizi yan yana görmek istiyor. Beş dakikalık mesafedeyim. Müşteriyi indireyim hemen geliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım.
Unutturursam şerefsizim.
Hey! Uyan uyan!
Ah!
Ufak bir darbe aldın. Bir şey yok.
Ufak mı? Silahla vurdun sen bana.
Dua et mermiyle vurmadım. Hazırlan. Üst düzey bir adam var demiştin. Onu benimle buluşturacaksın.
Burada mı?
Beş yıldızlı otel bekliyordun herhalde. Dikkat çekmeyeceğimiz burayı bulabildim. Bir numara ve kod var diyordun. Nedir bunlar?
Bir numara var. Ama önemli olan numara değil. Arama yapıldıktan sonra gireceğimiz kod.
Yalan söylemediğini nereden bileceğim?
Bilemezsin.
Sonra ne olacak sen kodu girince?
Herhangi bir konuşma olmayacak. Bir şifre gibi düşün. Biz aramayı yapınca karşı taraf benden bir mesaj geldiğini anlayacak. Ve olduğum konuma gelecekler. Bu kadar.
Eğer bir numara çekersen kafanı gövdenden ayır. İn aşağı. Gir koluma.
Buldum. Korkut aracın içinde mi bilmiyorum ama General Kod adlı kişiyi buldum.
Ne zaman çekilmiş bu görüntüler?
Yaklaşık üç saat önce
Nereye gidiyor?
Bulgaristan sınırı.
Arkadaşlar, Nazlı Hanım size birazdan bir plaka ve bilgilerini paylaşacak. Bu aracın hemen yerini tespit etmenizi istiyorum. Ayrıca Bulgaristan sınırımızdaki güvenlikle de irtibata geçin. Araç ya sınırı geçti ya da geçmek üzere. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı başkanım.
Sakın dikkat çekecek bir şey yapma.
Mekanı sen seçtin.
Mecidiyeköy değil burası. Cenevre'de bu kadar.
Ah! Çok acıdı kolum.
Kopunca haber ver.
Buyurun.
Siparişten önce bir telefonunuzu kullanabilir miyiz?
Ne için?
Ee, turistiz biz. Ee, telefon hatlarımız kapandı. Arkadaşlarımız bizi buradan alacak.
Buyurun.
Sadece numarayı çevir. Açmadılar. Birazdan yine deneriz.
Tamamdır. Sipariş?
Ben bir sandviç alayım. Arkadaşıma da aynısından.
Tamamdır, teşekkürler.
Ne oldu? Arkadaş mı olduk şimdi?
Ölene kadar düşmanız.
Aslında şöyle bir düşününce ben öyle sana çok da kötü şeyler yapmadım.
Hakkımı yeme.
Neslihan'ın ölümünde parmağın var. Selen senin yüzünden öldü. Tufan, onu da sen anlatmak ister misin?
Büyük resmi görmüyorsun.
Görüyorum. Planın devam etsin diye yıllar önce ailemizi seçtin. Önce benle bir denedin şansını, baktın olmadı Tufan'ı kafaladın. Benim asker olmam, Selen'in beni örnek alması, babamın mal varlığı. Hepsini kendi çıkarların için kullanacaksın.
Yaptım da kullandım.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Yavaş yavaş.
Kate'den haber var mı?
Aradım ama ulaşılamıyor.
Cenevre'de miymiş hala?
Ayrılmadan önce haber verecekti. Sonra bir daha ulaşamadım.
Tamam lan tamam.
Arkadaşının yaşama şansı yok biliyorsun değil mi?
Kafatası sağlamdır.
<sighs> Kurtulsa bile seni bulma şansı sıfır.
Kurtulması benim için yeter.
Az önce kraliçeyi aradım ama ulaşamadım. Senin bir bilgin var mı?
İnşallah cehennemin dibine girmiştir. Ne diyeyim?
Neden öyle dedin? Yoksa ona karşı bir saldırı planınız mı vardı?
Lan yürü git. Cevaplayacakmışım gibi bir de soru soruyor.
Birinci Dünya Savaşı'ndan beri Türk esirimiz olmamıştı. Bırak da biraz tadını çıkaralım.
Çıkar çıkar. Sonra ben çıkaracağım keyfini.
Suriye'deki faaliyetleriniz, orada kurmayı planladığınız hava üssünün amacı ne?
Oğlum sen mal mısın? He. Sorguda konuşacak bir tipe benziyor muyum ben? Çek nefesini üzerimden.
Konuşmayacaksın yani. Kararlısın.
Ne oluyor lan? Ay ben sizin.
Uranyum kelimesini tamamlayıcı unsur olarak ekleyince son birkaç gün içinde enteresan şeylerin yaşandığını fark ettim başkanım.
Kaçırılan bilim insanları.
Evet. Bir kimya profesörü kaçırılıyor önce. Emniyet araştırıyor ama henüz kendisinden haber alınabilmiş değil.
Uranyumla kimya profesörünün ne ilgisi var?
Onu şu an kestiremedim başkanım ama bugün benzer bir ihbar daha aldım.
Atom fiziği profesörü değil mi?
Evet. Sayısız ödülü var. Hem kendisi hem ekibi uzun yıllardır nükleer alanda faaliyet gösteriyor.
Evet, sonra çalışmış. Hem de üzerinde çalıştığı alan zenginleştirilmiş uranyumlar.
İşi garip kılan detay da tam olarak bu başkanım.
Yine de bu denklemde kafama yatmayan bir şey var. Şimdi elinde çok güçlü bir element var. Ve bunu silaha çevirmek için bilim insanlarını kaçırıyorsun.
Başkanım, belki de gerilla bir tesis kurmak zorunda kaldılar. Yani sonuçta onları her alanda aradığımızı biliyorlar.
Doğru.
Başkanım, generali gördüğümüz araç sınırı geçmiş ve nerede olduğunu bilmiyoruz.
Korkut?
Hadi gel baştan başlayalım. Ben sorayım, sen anlat.
Ay ben sizin sor sor. Sor sor belki aklıma bir şeyler gelir.
Rusya ile ilgili geleceğe yönelik planlarınız neler?
Neler? Daha fazla turist.
<laughs> Türk istihbaratı kraliçe hakkında başka ne biliyor?
Ne lazımsa onu.
Sen ölmek mi istiyorsun?
Biz ölümü cüzdanda taşıyoruz aslan parçası. Senin cebinde neler varsa sen onları göster.
Siz kimsiniz kardeş?
Benim adım Asım. Bu da kızım Gülsüm. Türk müsün?
Türk'üm evvelallah.
Ne güzel. Burası da bir Türk köyü.
Neredeyiz ki biz?
Bulgaristanlı.
Of. Şerefsiz. Biz yürürken bizi sınırı geçirtmiş bile.
Seni bulduğumuzda biz yolun kenarında baygındın.
Hastane?
Hastane çok uzak. Hep evdeydik. Maalesef götüremedik.
Onu iyi yapmışsın Asım kardeş. E ne zamandır yatıyorum burada ben?
Hemen hemen iki saat oldu.
Deme ya. İki saat çok fazla. Korktu perişan etmişlerdir. Telefon var mı sende? Versene. Sağ ol.
Efendim?
Alo başkanım. Ben Hamdi, Kelleci Hamdi. Yandık bittik başkanım.
Tane tane anlat Hamdi, neredesiniz?
Bulgaristan'dayım başkanım.
Korkut.
Korkut yok. Ee, bu general denen şerefsiz bize bir oyun çekti. İkimizi de aldı yola vurdu. Sonra Korkut arabada hırgür çıkarınca ben de kendimi arabadan aşağı attım.
Sen iyi misin?
Ee, kaporta biraz yamuldu ama iyiyim çok şükür. Ama Korkut yok. Orada kaldı.
Korkut'u nereye götüreceklerini biliyor musun?
Muhtemelen onu da Bulgaristan'da tutacaklar başkanım. General adamlarına söylerken duydum.
Tamam, ben ekipleri hemen harekete geçireceğim.
Tamam başkanım. Siz yine ekipleri harekete geçirin ama bir mesele daha var.
Nedir?
Bu kraliçe, Kate mi ne zıkkımsa, e, onun aslı Rusmuş.
Ne demek bu?
Bu Amerika meselesi falan hep yalan dolanmış. Aslında Rus istihbaratı için çalışan bir ajanmış yani. Bunu da bizzat general anlattı Korkut'la bana.
Kraliçe Rus ajanı mıymış?
Aynen öyleymiş başkanım.
Tamam Hamdi. Bulunduğun nokta güvenli mi?
Öyle görünüyor.
Oradan bir yere ayrılma. Bu numaradan seninle iletişime geçeceğiz.
Emredersiniz başkanım. Endişe etmenize gerek yok Asım kardeş. Ben Türk istihbaratı için çalışıyorum. Saçınızın teline zarar gelsin istemem.
Şunu baştan söylesene. Sizin gibi askerlerin bize misafir olması rahmettir.
Eyvallah.